Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün sizlerle 42 beden klasik bayan pantolonu kesimi yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle kumaşımızın üst kısmındaki eğriliklerini alalım. Masamızın kenarına yerleştirerek buradaki 1 santimlik eğriliği, benim kumaşımdaki eğriliği bu şekilde görüp alıyorum. Sizler de bu şekilde alabilirsiniz eğer gönyeniz yoksa arkadaşlar. Kumaşımızı bu şekilde kare biçiminde katlayarak tepedeki düzgünlüğünü, eğriliğini bu şekilde görebiliriz arkadaşlar. Gönyemiz yoksa. Pantolonumuzun bedeni 42 beden arkadaşlar. Beden ölçümüzün 1/4'ünü kemerli basen düşüklüğü olarak aşağıya veriyoruz. 26 santim, 3,5 santim düşünce kemer payını 22,5 santim olarak aşağıya basen çizgisi olarak işaretimi aldım. Ve diz ölçüsü 98 bölü 2, 49 artı 5, 6 santim işaret alarak diz ölçümüzü alıyoruz. Pantolon boyumuz 98, kat payımız 4 santim artı olarak işaretlerimi aldım arkadaşlar. Bu işaretleri dik açı olarak karşıya doğru gönyemle çizerek çizgilerimi oluşturuyorum. Gönyeniz yoksa bu şekilde kendinize ve karşıya doğru ölçümlerinizi yaparak düzgünlüğünü sağlayabilirsiniz. Gönyeniz yoksa arkadaşlar. Basenimizin 1/4'ü olan ölçümüzü karşıya doğru işaretliyoruz arkadaşlar. 26 santim. Belde de aynı şekilde yukarı doğru düz bir çizgi çizdim arkadaşlar. Bu noktada karşıya 4 santim, yukarı 4 santim işaretimi aldım. A çizgisi hattını oluşturuyorum arkadaşlar. Rigamın ucuyla da çizdim. Belde 2,5 santim aşağı düşerek yan belde sıfırlayarak cetvelimi çizdim. 18 santim fermuar payının işaretini aldım ve patlet payı 4 santim işaretimi aldım arkadaşlar. 4 santim çıktığım ölçü 30 santim, 2'ye bölüyorum 15 santim. Kenarlardan 15 15 işaretleyerek arkadaşlar ütü hattını pantolonumuzun tam ortasının çizgisini alıyoruz arkadaşlar. Diz ölçümüz 48 santim toplamda. 2'ye bölünce 24 santim, 12 12 ortadaki çizgiden kenarlara dağılımı yapıyorum. Paça 20 santim, 10'ar santim dağılım yaptım ve cetvelimle dize kadar olan bölümü düz çizdim arkadaşlar. Baldır kısmında yine yay riganız yoksa cetvelle düz çizerek aradaki fark yarım santim çıkıyor. Yay cetvelle arkadaşlar. Yay cetvelle düz cetvelle çizdikten sonra yarım santim içeri alarak çizebilirsiniz.
Cep kısmını erkek pantolonlarında olduğu gibi eğer yatay bir şekilde çizecek olursanız dik olarak 18 santim, 17 santim, 16 santim elimizin büyüklüğüne göre ayarlayarak çizebiliriz arkadaşlar. Belli bir ölçüsü yok. Pantolonumuzun dış kenarlarından keserek çıt atılması gereken yerlere çıtlarımı atıyorum arkadaşlar. Ön pantolona hiç pay vermedim ve direkt aldığım ölçüleri 4'e bölerek kestim. Patleti bu şekilde katlayınca aşağı doğru eksiklik olmasın diye yarım santim yukarı doğru çıkarak çizdim arkadaşlar. Belimizin ölçüsü 20 santim. Yanda belirledim. Pantolonunuzun cebini bu şekilde çalışmak isterseniz bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Ama kot pantolonlarında olduğu gibi yuvarlak çalışmak isterseniz kenardaki fazlalığı alıp 20 santimden sonraki fazlalığı alıp cebinizi bu şekilde katlayabilirsiniz. Ben şimdi bu fazlalığı kesiyorum arkadaşlar. Kot pantolonlarındaki gibi yuvarlak bir şekilde çalışacağım. Elimin ölçüsüyle de ölçümü aldım. Ve belimi düzenledim. Çıtımı attım arkadaşlar. Şimdi oradaki parçayı keseceğim biraz sonra. Bütün çıtlarımızı atalım. Şimdi arka bedeni yerleştirirken yine kumaşımızın düz tarafı bize doğru olacak arkadaşlar. Yerleştirirken ön bedenin ütü hattından kenara doğru olan ölçüleri aynı olmalı. Burada 20 ise diz kapakta da 20, paçada da 20 göreceğiz. Ortadan kenara kadar arkadaşlar. Düz ipini kaydırırsak pantolonumuza dönme olur. Ve şimdi kenarlarından ikişer santim T şeklinde işaretlerimi alıyorum. Yanda belden paçaya kadar, iç bacakta diz kapağı kadar ikişer santim işaretimi aldım ve çiziyorum. Yay rigamla basenimin iç ve dış kısımlarını kullanarak çizdim arkadaşlar. 2 santim vererek çizdim. Belden arka belimi buluyorum arkadaşlar. 20 santim artı 3 santim pens payı, 3 santim dikiş payı veriyorum. O dikiş payını 1 santim de verebilirsiniz ama ileride açarım, genişletme yaparım derseniz 3 santim verin arkadaşlar. Bu ölçüden, temel ölçüden arkadaşlar karşıya doğru basenimizin 4'te 1'i olan ölçümüz yarısını alıyoruz arkadaşlar. 26 bölü 2 13 santimi bu noktadan 4 santim çıktığımız noktadan alıyoruz arkadaşlar. Ön dizle A arasını ölçüyorum. Arkayla arasındaki fark 1,5 santim aşağıya düştüğünü görüyorum. Çünkü arka baldırı daha geniş ölçüsü ve kavisli olduğu için arkadaşlar verevine geldiği için ölçü daha fazla çıkıyor. Bu nedenle ön A kısmını dize kadar ölçüp arkayı da o şekilde belirleyeceğiz.
Arka bel ortadan yukarıya doğru 4-5 santim kadar yukarı çıkarak arkadaşlar ön temel hattında bir çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Bu çizgiyi A ile arka A ile yuvarlayarak birleştiriyorum arkadaşlar. 3 santim çizgimi burada gösteriyorum size. Dikerken bu şekilde bu çizgi çektiğim noktaya kadar 1 santimden dikiyoruz. Ondan sonra 3 santim içeriye pay bırakarak dikiyoruz arkadaşlar. Bu ölçüyü bel ölçüsünü ikiye bölerek pens yerimizi işaretliyoruz. 9 santim pens boyu, kenarlara birer buçuk santim pay vererek kesiyorum arkadaşlar. Pantolonumuzun arka kısımlarındaki çıtları atalım. Dikerken o çıtlar birbirine denk gelecek arkadaşlar. Denk gelmez de kayarsa arkadaşlar pantolonumuzda dönme olur. Dikkat edelim. Bu çıt attığım yerden sonrası arkadaşlar belde 3 santime kadar dikilecek. Pens çıtlarımızı da atıyorum. Arka tarafa da işaretini aldım arkadaşlar. Şimdi pantolonumun cebini kendi kumaşından almayacağım arkadaşlar. Kumaşla fire vermek istemiyorum çünkü kalan kumaştan bir pantolon daha çıkacak gibi görünüyor. Kemer ölçüm 80 arkadaşlar. 86-90 santim kadar kemer ölçümü aldım. 3,5 santimden tile yapıştırıp kıracağım. Şimdi cep torbamı alırken arkadaşlar kumaştan almadığımı belirtmiştim. Cepli kumaş kullanıyorum. İnce poplin kumaştan. Telefon sığacak kadar, elinizi koyacak kadar bir cep boyu ayarlayın kendi ölçünüze göre arkadaşlar. Bu şekilde cep torbasının tam karşılığını bu şekilde alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde elimle de ölçüm yaparak alıyorum. Şimdi şu anda aldığım parça cep karşılığı. Cebimin torbasını alıyorum. Cebimin torbasını almak için bir başka kumaşı yerleştirdim ve kestiğim parçayı onun üzerine koydum. Onu oradan kesip atıyorum ve şimdi o cep torbası oldu arkadaşlar. Bu cep torbasını bu şekilde karşıya koyarak şu anda kullandığım parça erkek pantolonlarında kullanılan cep karşılığı denilen parça, kendi kumaşından alırsam kumaşı ziyan etmek istemedim. Oraya o ufacık kumaşla kapattım ve bu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Cep kenarını temizlerken verevine biye şeklinde de kullanabilirsiniz. Görmeniz açısından yapıyorum. Ben kendi kumaşından çevirerek orada siyah biye ile temizlemişim gibi bir hava yaratacağım arkadaşlar. Dikim videosunda göstereceğim sizlere.
Sizler de kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, diğer videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sevdiğiniz videolara like atmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu şekilde ben cebimi kendi cep torbasıyla dikerek yarım santimden içe doğru kıvırdığımda 1-2 milimlik bir görüntü sağlayarak orada biye ile çevirmişim gibi bir hava yaratacağım. Siyah biye ile çevrilmiş gibi. Yukarı kısımda da kaldığı için gözükmüyor. Gözükse de çok çirkin bir görüntü olmayacak. Ben burada size gösterdiğim şu andaki biyeyi çalışmayacağım. Ama sizin görmeniz açısından bu şekilde biyeyi çalışabileceğinizi gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar sizler de çalışabilirsiniz. Hoşça kalın.